Merhaba gençler, on beşinci testimizin üçüncü sorusu karşımızda. Ee, ayraç içinde verilen bilgilerden hangisi yanlıştır diyor cümlelerle ilgili. A şıkkında bize diyor ki saptama yapılmış. Ben yine silgiyle yazmaya çalışmayayım tabii. Saptama yapılmış. Bakalım cümlemize. Ülkemizde bir insan ortalama günlük beş yüz farklı kelimeyle konuşmaktadır. Bu bir saptama mı? Evet. Bir ölçüm sonucunda ortaya çıkan durum. Demek ki bir saptama var. O zaman A doğru. B şıkkında önlemden söz edilmiştir diyor. Bakalım bir önlemden söz edilmiş mi? Yerler yıkandıktan sonra ıslak zemin tabelası koymak kayarak düşmeleri engeller. Islak zemin tabelası niye koyulur oraya? Önlem almak için koyulur. O yüzden bu da doğru. B'yi de attım. C şıkkında üretim söz konusudur diyor. Bahçede yapay yemler kullanmak her ne kadar kazanç gibi görünse de aslında ekonomik bir kayıptır. Yapay yemler sizce bir üretim mi? Bunu kullanmak bir üretim mi? Hayır değil. O zaman bu yanlış bir şeye geçtik bunu. Hazır aldığınız salçaya tuz koyarsanız onu uzun süre küften korumuş olursunuz. Bu bir çözüm üretilmesi, çözüm mü? Evet, çözüm. Çözüm önerilmiş burada. Diyor ki eğer aldığınız salçaya tuz koyarsanız diyor onu da küften korumuş olursunuz. O zaman bu da doğru. E şıkkına bakalım. E'de bir yöntem belirtilmiştir diyor. Bakalım bir yöntem var mı? Küçük bir kasenin içine önce balı koyun. Ardından biraz su ekleyip daireler çizerek karıştırın. Balda altıgen şekiller oluşuyorsa o bal sahte değildir. Balın sahte olmamasıyla ilgili uygulayabileceğiniz bir yöntemden bahsedilmiş. Bu da doğru. Demek ki cevabımız hakikaten Ceyhan.